Arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz.
<laughs> Cümleten selamünaleyküm canlar.
Cansu'yla bugün balkonu yıkayacağız.
Balkon yıkayacağım.
Bizimkiler de aşağıda yine biber peşindeler.
Annem başı açık.
Annem de orada.
Annem başı açık değil mi? Yemenis düşmüş.
Annem yemeğiniz düşmüş. Bunlar batmış.
Biz burada biber kuruttuk arkadaşlar.
Evet, salça.
Biberimizin de salçalık biberimizin böyle suyu akmış. Batırdığımız yeri temizlemek için geri geldik buraya. Ebe suyu açın.
Şimdi sen bana bir hortumu.
Ah, şu yukarıdan tutup gelelim Hasan.
Hortum aç bunu. Hortum ben tutacağım. Cansu da süpürecek.
Aç aç.
Manzarayı da şöyle görün. Bura halamın evi. Elmas halamın.
Şuralarda da kuşların pasağı var. Canlar şöyle temizleyeyim.
Gelmedi ama.
Anne açmadın mı ki?
Görüyorsunuz koy güzel gözüküyor.
Koyum koyum güzel koyum. Bizim koy gibi güzel hiç yok.
Değil mi?
<laughs> Aynen.
Herkesinki kendinedir ya da bizim köyde esas ayrı bir güzel.
Kuşlar çok batırıyor burayı.
Gelmedi su.
Su yok. Gelsek beni ıslatır biliyor musun oradan?
Islatmaz öyle pek ıskalmaz. Bahçelerden nohutlar bitti.
Şuradaki nohudumuz bitti.
Şurada.
Domates, biber. Şurada üzüm bağlar. Hiç üzümümüz yok. Geçen sene buradan çok pekmez kaynattık. Bu sene yok.
<coughs> Çok şükür yani.
Hayırlı yaşa.
İnşallah hep beraber. Geliyorsunuz Cansu, kaç.
<laughs> Hasan şu şeylerin üstünden de tut.
Kaç kaç kaç.
He geldi.
Geldi geldi.
Baba.
Au. İyi serin oluyor ha.
Buz gibi. Baba. Ha?
Allah serin ha.
Üstünden tut şu şeylerin, direklerin ha. Baba, baba üstümüzü ıslatıyor.
Oh. Ha, telefon yıkandı canım. Çok güzel akıyor maşallah.
Sen şöyle hafiflet ucunu. Parmağını tut. Şurada da biberimiz var şöyle. O tarafa doğru gidelim abi. Bu tarafta pek bir şey yok.
Maşallah su çok güzel akıyor.
O tarafa tut da ıslanadı ıslatmadı.
Öyle mi?
Evet.
Bak.
Şey var mı?
Cansu elimden kaçtı.
Sen mi geldi yoksa?
Yüksel kalan düştü, kalan gelemez. Yüksel aşağı inerken merdivenlerden düşmüş yazık. Yavaş yavaş tut gitti dedim demirden. Demirde sona gittikçe azalıyordu fayanslar, mermerler. Oradan düşmüş Yüksel.
Şuralarda kuşlar batırıyor. Normalde temizliyor ya.
O zaman temizleyelim şöyle.
Ha? Yap yap.
Tamam baba tamam.
Ne diyor?
Bize gelir bize diyor.
O tarafa tut.
Nasıl iyi ya?
Bakın arkadaşlar kaybeden neyin varsa anahtarını gitsin alsın belediyemizden.
Anne suyu kapatın.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz burası çok kötü batmış.
Burayı yavaş yapmaya çalışıyorum. Evin şeyi az olduğu için ara mesafesi.
İyi çekmiyor ama değil mi su galiba?
Nasıl?
Su iyi gitmiyor herhalde da diyorum şu.
Çok oldu ya sen burada oldu.
Yine de iyi yapmamışlar. Su çekme yeri iyi olmamış. Bura fayansın ikinci fayans yaptı dedi galiba. Halam burayı mı aşağı mı?
Aşağı ikinci yaptım. Burası ilk fayansı.
Öyle mi?
Hı hı. Şuranın böyle bağlar. Su kırmızı oldu arkadaşlar. Biberin kırmızısı gördüğünüz gibi.
Evet.
Kan gibi oldu aynı.
Yüksel de aşağıdan motor sürüyor. Baba ne yaptın?
Ertuğrul'un motoru.
Motor mu sürüyorsun?
Düştü içi rahatladı. Gelmedikçe geldi.
Yüksel. Kimin o motor? Kiminmiş o motor? Yüksel. Kimin o motor? Ne? Çıkma buradan, nasıl düştün de aynı.
Ne diyor?
Yukarı gene çıkarım diyor da ben de düşüyorum diyor.
Daha biz tehdit diyor ne mi? Bak. Ya sen gelme oğlum.
Uyan mı? Yo yo uyumuyorsun sen, buraya geldin mi? Evimizde mi uyurum diyor.
Oraya uyuyacağım. Şarapın evi hoşuna gitti. Yüksel orasını da uyuyun diyor.
Tertemiz oldu arkadaşlar. Su tam gitmiyorum. Şurada bizi bayağı oynattı. Şurası.
Ya elimizden giderdik resmen.
Ayağımızdan elimizden bir kere. Son demler kaldı.
Aşağıdaki yorganımı da göster Hasan. Yüksel'in yorganını yıkamaya getirdim bu tarafta.
Burada mı?
Hı hı. Yataş yorganını yıkamaya getirdim Yüksel'in. Az sonra da onu yıkayacağım. Evleri çektireceğim.
Şu leğenin içindeki.
He.
O da Yüksel'in yorganıymış. O da biraz sonra yıkanacak. Bunlar da biberlerimiz.
Bu evi bu sene şeyle temizledik. Bu sene değil diyor, geçen seneydi. Elmas ablamla temizledik. Aynı bu şekilde yıkamıştık her tarafını.
Elmas diyecek de kalkamayacağım.
O yüzden ilmini bilerekten temizledik bugün.
He.
Şimdi de evlerin içini süpüreceğim. Burayı biz açık örttükçe toz olmuş evler. Bakalım ebemin evleri de tozluysa oralarda süpürürüm. Değilse giderim. Bir de aşağı balkonu mu yıkasam? Hı?
Yıkayalım.
Ayağımı öyle koyayım da gitmesin.
Evet arkadaşlar, dışarı bitti. Şimdi içeri geldik. Buraları süpüreceğiz.
Burası nasıl diyorlar böyle evi? Dubleks ev diyorlar ya.
Evet.
Halamın evi dubleks canlar. Alt katta sadece oturma odaları var. Bir de mutfak. Yukarı katta da yatak odaları. Burası da ayrıyeten bir oturma odası şöyle. Şurada bir gizli dolabı var şöyle. Gördüğünüz gibi. Rabbim inşallah ağız tadıyla oturmayı nasip etsin halama da.
Amin.
Allah'ım sağlığını sıhhatini versin. Gördüğünüz gibi canlar. Halamın perdeleri falan şıkır şıkır. Şimdi bir de burayı süpüreceğim. Biz buradan girip çıktıkça burayı biz batırmışız gördüğünüz gibi. Parkelerin üzerine.
Şuralar temizlenecek.
Evet, oraları bir süpüreceğim. Ondan sonra geçen silmiştim buraya, Ahmet dayım buradan çıkarken şey damlatmış biberin kırmızısından. Buralar sildim ben, fayansları, parkeleri.
Öyle mi?
Hı. Da şimdi yine batmış, bir daha süpürüm. Temiz olsun, temiz bırakalım.
Haydi bakalım.
Hadi bismillah diyelim. Sesi de çok değil, iyiymiş makinede. <laughs> Halam bu makineleri yurt dışından getiriyor.
Öyle mi?
Hı hı.
Şöyle kapılarda. Ben aşağı doğru iniyorum canım.
Hadi.
Hadi sen süpür de gel.
Tamam hadi.
Şurası da terasa çıkıyor. <clears throat> İki katlı burası, üstü de teras. Yüksel de aynı buradan inmiş, şu şeylerden tut indi demiş, şu merdivenlerden inmiş. Buraya gelince de şuradan inmiş. Burada fayans bitiyor, görüyorsunuz. Mermerler. Mermer bitince düşmüş buradan yazdı. Bilememiş. Burası da ebemin odası. Ebem burada kalır. Şöyle. Mutfağı, ebemin mutfağı burası da.
Yüksel de daha motor sürüyor.
Böyle güzel. Dedim videonun içinde de Yüksel'e götüreceğim bunları diye.
Nerede dayı? Çekil de elimizle sürtelim artık.
Yüksel'e de Yüksel kendi yorganını kendi yıkıyor maşallah.
Ben bir çinledim, sıra Yüksel'e geldi.
Yüksel ne yapıyorsun?
Donu attı şey yıkıyor yorgan.
Yıkıyor mu?
Temiz adamın hali başka olur.
Yıkala yıkala.
Hadi in de öyle köşelerini bir sürtelim öyle. İn in.
Ahmet abi mi?
Bunun kiri yok. Ben bunu yıkayalı 2 ay olmadı. 1 ay da olmadı hatta. Yine de bir daha sudan geçirmek istedim. Kaç hele oğlum? Çık artık canım.
Ya.
Bu da Allah'tan arıyormuşmuş zaten.
Hı.
Bana o döner mi o da?
Çık hele oğlum.
Değil mi? Bak,
He. Abama kıymalı. Ben kendim yemedim, abama yaptırdım.
adamsın lan. Bana.
Sana yok.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar daima?
He?
Daima görüyorsunuz. Ben araba aldım gittik biz yedik. Bana sözü vardı.
Ama ben araba almadım yani. Araba alsam eyvallah.
Araba almadan ama farklı bir sözü vardı daimin. Böyle böyle olursa sana.
Orada geleydin niye mi? Ben sana.
Bulamadım.
Adamı görüyor musunuz arkadaşlar? Bu daim böyle işte.
Gel bacı.
Bakın dayı.
Hadi.
Bacı gel.
Yeniden acıtasım geldi dayı.
Yenilecek canım. Yenilsin içilsin hesap 5 liraya geçmesin.
Yok canım 5 liraya geç.
Vay, görüyor musun hakem kula?
Gel bak. Al aslanım. Karabatırcan sana
Al
Salatamız var canım.
közleme.
aslanım diyor bak hele. <laughs> Dayıma biz döner yaptırdık.
Alabam al.
Dayım da bize çiğ köfte yaptı. Çiğ yaptırmış. Neyle adı?
Kıymalı.
Kıymalı yaptırmış.
Ben dedim zaten dönerci bulamadım.
Vay dayım vay.
Siz bana döner yaptırın da ben size kıymalı yaptırırım dedim.
Dayım öyle dedi.
Ne örüm?
<laughs> Hep de yalan.
Sen bundan yeme dayı, sen o dönerden ye. Ben döner sevmiyormuş.
Ama sana şey de aldım bak vallahi.
Sen bundan yeme.
Karabatıcanın ne görüyor musun? Közleme, biber közleme.
Nasıl yalan var lan.
Oo! Abama yarasın abam. Al abam.
Yarasını abama diyor.
Nasıl yalan var lan, o zaman yiyelim.
Ne ben de yalan.
İndi öyle.
Arkadaşlar Cansu hızını alamadı. Oradan geldik ebemgilden şimdi. Yıkanmışken burayı da yıkayın dedi bizim balkon.
Bizim balkona da yükselin yorganını sereceğim. Suyu sızsın diye.
Evet bayağı şey yaptı burada, saman falan oluyor. Bayağı kirlenmiş bizim burası da.
Şey ya bizim buraya ağıldan geliyor. Ağılımız var ya.
Evet dağıldan da geliyor.
Oradan kalkan buraya geliyor bizim.
Arkadaşlar eniklerimin adını da gel oğlum. Erkeğin adı, şunun adını Basır.
Hasan şey Asena olsun lan.
Lady koydum canım. Şu arkadakinin adını da Lady.
Hasan şey demişmiş biri, duydun mu? Asena kurt ismi ya.
He.
Asena diyor şey tam diyor köpeğe yakışır diyor.
Lady koydum canım, Lady. Lady o neydi?
<laughs>
Kızım Lady. O neydi?
Ben askerin adını koymayayım da ne koysam koyayım.
Yok dayı Asya'dan çaydım.
Dayı ben de şey çok hoşuma gittiydi. Ne dedim Hasan Asena dedim ne? Asena hoşuma gitti de koymadım.
Yo yo Asya'na da şey koydum ben adını.
Ne koydun?
Basır'la Lady. Erkeğin adı Basır.
Hı.
İşimizin adı da Lady.
Hadi bakalım öyle olsun.
Lady o neydi diyeceğim.
<laughs> Yükselimizin yorganını serin de kurusun.
Evet buraya sereceğiz şimdi.
Hala.
Buyur.
Hasan.
Buyur.
Birinin adı Basır'sa birinin adını da Naime koyarım oğlum.
Ha diyormuş.
Çok la. Basırla neydi koydum dayı.
Yükseleyim kaç anne?
Arkadaşlar videomuz da burada sona ermiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.
Evet canlar.